Arkadaşlar merhaba. Kısaca size yenitoptancı.com'dan ve bizim ekranlarımızdan biraz bahsetmek istiyorum. Biz yenitoptancı.com tarafında yaklaşık 3 yıldır bir B2B pazar yeri ekranları geliştiriyoruz ve 10 yıllık e-ticaret ekosistem deneyimimizle beraber özellikle Uzak Doğu'dan yoğun bir şekilde oradaki bu işi globalde yapan firmalardan elde ettiğimiz deneyimleri de ortaya koyaraktan bir takım çalışmalar yapıyoruz. Sizlerin de gördüğü gibi şu an ekranda yenitoptancı.com'un ana sayfası mevcut. Arka taraftan dashboard'tan bahsedeyim daha doğrusu. Şu an yenitoptancı.com'da ekranlar sayfasına gördüğünüz gibi yaklaşık 76.295 tane burada ürünler mevcut. Ve yoğun bir şekilde, aktif bir şekilde siparişler gelmeye devam ediyor. Günlük 50'ye yakın B2B sipariş gelmekle birlikte günlük 1000'e yakın dropshipping dediğimiz stoksuz satış sistemi üzerinden yine siparişler almaya biz burada devam ediyoruz. Şu an yeni toptancı şöyle baktığımızda tabi buradaki ekranlar sadece adminin gördüğü ekranlar. Şu an sistemde yaklaşık olarak 739 tane firmanın olduğunu görüyoruz. Bizim için iyi bir rakam. Süreçler şu an devam ede geliyor ve artacaktır yakın zamanda çok daha fazla. Herkesi yenitoptancı.com'da satıcı olmaya ve bayi olmaya, özellikle e-ticaret satıcılarını bayi olmaya davet ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.